Kanka ben üstümü giyiyorum. Sen de giy hadi.
Dur bir dakika, giriş yapacağız. Hepinize merhabalar.
Doğru videoyu. Merhaba.
Ben Sare.
Ben Erva.
Biz sizin için bir Toca Boca kanalıyız yani. Ama Toca Boca dışında şeyler de çekeceğiz. Bir dakika. Evet, biz şimdi e, bir A V M'ye gideceğiz. Hadi o yüzden kıyafetimizi değiştirelim.
Tamam. Tamam.
Evet, biz kalp üstlerimizi giyindik şimdi. Evet, şimdi gidelim. Hadi asansöre binelim. Ay, <gasps> tokam gitti.
Tokanın
Çok sakarızdır. Burası benim odam.
Burası da benim odam.
Görüşürüz.
İndik.
Hadi gel. Eğer yüz bin like gelirse veya elli like gelirse ev vlogu yapacağız.
Evet.
Hadi gidelim. Duyuyorum. Hadi gelsene kanka.
Geldim.
Gel bir önce bakım yaptıralım bence.
Güzel.
Kız bubble tea mi varsın? Evet efendim. Neyse. Çok tatlı, bunu eve alalım mı? Hadi lütfen.
Bir şey diyeceğim. Satın alınıyor. Yalnız bir haftaya kadar alınabiliyor sadece.
Boş ver o zaman, bir haftaysa gel. Para çekelim. Of, aga be.
on lira çektim.
Niye on lira veriyorsunuz bize?
Yok. yüz lira çektim, yüz lira.
Tamam.
Ya parasını
Parayı yiyeyim mi ya? Tabii çok güzel oluyor.
Para yiyoruz.
Hadi şimdi <gasps> çiçek alalım mı? Evimize çiçek dikmek istiyorduk. Abi birkaç tane öyle. Sen berbere gitmiyor mu hiç?
Yok yavrum.
Yok kardeş, ben gitmiyorum. <gasps> Kanka ben bunu aldım.
Ben de bunu aldım.
Bir de şu fıs alayım ben abi lütfen.
Ben bunu.
Ol olur mu? Tamam olur bacım. Evet. Hemen bakıyorum. Dur, kardeş parasına bakacağım.
Kaç para? on lirasını verdim.
Şu iki yüz liraydı. Bu beş yüz liraydı. Bu da üç yüz liraydı.
Bu?
Bir dakika. beş yüz, altı yüz,
Abi.
bin iki yüz lira kardeş.
Abi yalnız bir şey diyeceğim. Resmen çiçek daha pahalı olması gerekmiyordu yani. Bu üç yüz lira, bu altı yüz lira bunlar yani. Yani bir üç yüz yapsam
Ya kardeş ben ben koymuyorum ki patron koyuyor. Benim suçum yoktur. Hadi bin iki yüz T L. Direkt karttan fıt fıt yapsan iyi gider.
yaptım.
Neyse hadi bay bay. İyi günler. Kolay gelsin. E poşetiniz var mı peki? Poşet. Kanka şurada poşet olması lazım. Heh.
Kanka dur.
Al. Kanka ne oldu, sevdiğim mi var kız getiriyor.
Buraya mı? Sepete mi?
Kanka bence oraya koy. Çünkü kıyafet falan da alacağız ya. Bir şey abla. E, bubble tea'ni aldım. Bakın buradan kendimize bir şey alabiliriz. Ben şu tabletten alacağım.
Ben şu.
Sence?
Yok ben bu.
Ben de şunu alayım. Şunları. Bak sepet. Abla biz parasını vereceğiz bu arada şimdi. Hiç şey yapma sen, bizi hırsız sanma.
Biz ilk önce satın alıyoruz.
Tamam kardeş.
İlk para değil.
Ben bunu da alıyorum. Okay, benim telefonum var mı ya?
Ben
Var. Kanka ben bizim o oyun konsolumuz var ya, ben oyun konsolu almıştım.
ben bunu.
Bakın şu bilgisayar ihtiyacımız var bizim. Ödevleri yapmak için. Biz üniversite son sınıfız arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Abla kaç T L'ydi? Cüzdan nerede? <gasps> Abi de unuttuk. Koş.
Tamam sen git al.
Abi lütfen. Orası. Abi paralarımızdan bir şey almadın değil mi?
Yok yavrum almadım.
Yok abi. Aha da geldim. Evet hemen karttan bir fıt fıt yapacağım. Teşekkürler.
Son e, yirmi liranız daha var mı?
Var. Buyurun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Kanka bunun tadı da güzelmiş ha.
Ben de içeyim mi biraz?
İç al. Şimdi en üst katta var ya. Neyse kanka bunu eve götürek çalak biz bunu. Eve götürek şey yaparız. Evde kendimiz içecek koyarız içine bunun. Kahvemizi falan. Şu ablanın persinglere bak, seninkinden daha fazla. İkinci kata çıkalım mı?
Çıkalım.
Geldik.
Bütün her şeyi sana taşıttırdım.
Yok ne olacak?
Dur. Kredi şeyi buldum.
<laughs>
<gasps> Onun senin üstündeki kıyafet çok güzelmiş. Bana versene. Dur, dur vereyim. Teşekkürler. Abla ya. Hı.
Kanka sen kendi eşyalarını al.
Tamam.
Sana kalsın.
Bunlar senin de. Bak kanka ben... O senin.
Bu benim.
Benim var iki tane evde.
Al benimki içinden.
Bu benim. O da benim.
Yok.
Heh, tamam o benim. O da benim. Evet o benim.
Yok sana verdim ya sen içinden.
Neyse. Kanka şu toka güzel mi? Bir dakika. Bana oluyor mu? Bir deneyeceğim. Abla deneyebilir miyim? Tamam neyse kanka dur dakika deneyeyim. Al kanka bu sana daha güzel olur be.
Öbürünü
Senin tokanı alıyorum abla. Bana daha çok yakıştı.
Çocuğum sen de her şeyimi alıyorsun. Pardon da.
<laughs> Abla alışveriş merkezindeyiz. Kanka ben bunu aldım.
Kanki ben ben şunları alacağım.
Aa! Kanka param var mı?
Var var.
Bak benim gö- benim gözlerime baktırmam lazım. Benim her gün randevum var ya. Abi bakar mısın gene ya? Geçen bakmıştık.
Dur şunları alayım ben kanka senden.
Bak abi benim kıyafetimi aldı. Ah! Kanka sen koy şunları şuraya. Şu kanka.
Tamam ben böyle dururum.
Ah. Neyse. Dur bir dakika. Ben robot.
Bakmam gerekiyor tatlım. Pardon. Hmm.
Abi iyi mi?
İyi. Ama biraz daha meyve yemen, meyve sebze yemen gerekiyor.
Tamam abi.
Ondan sonra geçecektir zaten.
İyi işler. İyi günler yani. Aa, şimdi bu benim babamın kıyafeti. Benim dedem onu giymiyor. Dedem babam. Kanka yürü.
Öyle.
Ne? Kanka dur bir dakika. Şurada bir şey gördüm. Çok güzelmiş.
Kolay gelsin. Abla.
Sağ ol.
<gasps>
Kanka, kanka ilk ben bakım yaptırırım.
Dondurma. Kanka ben dondurma diyorum, sen ne diyorsun? Dur bir.
Bakım daha önemli değil.
Dur önce dondurmalarımızı alak, şuraya oturak yiyek. Sen neyle alacaksın? Aa bu ne?
Ben koydum. Ye istersen onu.
Şey ben şundan alacağım. Çok güzel. Ah.
İki tane koydum.
Al sen ye. Dur üstüne şundan koyacağım.
Ben de. Ben.
Dur.
Ay.
Şu bardağı.
Ben de. Bir tane de bundan.
Bayağı bir <laughs> boş ver kanka ya.
Ay. <laughs> Üstüne dondurma geldi.
Abi şimdi bu bedavaymış. Aa.
Arkadaşlar ben arkadaşlar ben yedirdim yalnız.
Oğlum paralıymış.
Çünkü şey oldu. Yanlış yaptık. Ay şu olmuyor. Ya.
Boş ver iki tane. Bir şey benim midemi şişirdin.
<sighs>
Neyse. <laughs> Bir dakika. Şimdi kanka ne yapıyoruz biliyor musun bakın. Şunları şuraya bırakalım. Kayınbaba nasılsın?
İyiyim yavrum. Sen nasılsın?
İyidir benden de kayınbaba. Çocuk var mı?
Var var.
Ah, neyse kanka hadi. Onları bırak iki dakika kenara. Üst katta manzarayla yeriz.
Benim sepetim orada.
Dur üst.
Benim de gözlerimin şey. Ama benim bakımsızlıktan
Dur bir dakika şu kıyafetleri.
arada oluşuyor.
Buraya kim bakıyor? Neyse kanka burada kendimiz yapıyoruz.
Geliyor sanırım. Geldim çocuklar.
Annemin kızı.
Merhabalar.
Abla otistik herhalde. Hmm. Şaka yaptım abla. Ay bitti çok şükür. Abi sen kapalı mısın?
Hem kapalı hem açık. Fark etmiyor.
Abi tamam sen geç şuraya. Biz hemen üstümüzü giyinerek.
Burayı da dağıttık böyle ama.
Arkadaşlar bir şey yapacağım.
Erva benim ice cream'im yok. Lan.
Arkadaşlar bir şey yapacağım. Bir dakika. Ya.
Hemen ben ice cream'i alıyorum.
Tamam.
Hadi yürü.
Benim sepetim orada.
Artık eve gidelim.
Bence de.
Ha.
Çok yoruldum.
Bir dakika, ben şunu yemedim. Yiyeyim de.
Ben de yemedim, dur. Ben de yiyeyim.
Hadi gel yukarı çıkalım. Benim tokam yine gitti.
Tokan düştü.
Hadi. Hemen giyinme odası. Şimdi benim tarafım neresiydi? Burasıydı.
Benim tarafım burası. Aa, benim çiçeğimin kaktüsü düşmüş. Neyse ben buna kaktüs koyarım.
Dur.
Ama
Bir dakika, şunları şöyle şey yapayım.
ben bunları sonra ayarlamak istiyorum.
Bir dakika, bunları odama... Benim bilgisayara ihtiyacım yoktu ki. Neyse bunu da...
Ben birazdan yerleştireceğim.
Burası da toka yeri.
Ben sonra ayarlamayı yapacağım arkadaşlar.
Tablet, tablet de burada kalsın. Ben hemen bir tane üst giyineyim de e, rahat oturmak için.
Saatim. Bunları da buraya koyalım.
Bir dakika, rahat oturmak için bir kıyafet giyineceğim. Bu ne? Erol senin var. İkimize de aynı koltuğu.
Ben bunu giyineceğim. Saatim de var burada. Ben odama koyabilir miyim saatimi?
Koy. O benim saatim değil mi? Dur. Onu ben aldım ya.
Ben aldım.
Yo ben aldım.
Bir dakika, gerçek saat koyacağız.
<gasps>
Bu açıldı.
Dur tamam, çok iyi. Kalsın öyle. Orada otururuz birazdan. Tamam, ben iki dakikaya.
Arkadaşlar bu arada gerçek saati koyduk.
Evet, gerçekten saat şu an on yedi sıfır sekiz.
on yedi sıfır sekiz.
Hatta biraz da sıfır dokuz olursa hiç şaşırmayın. Birazcık bekleyin.
O sırada durdu.
Neyse boş verdik. Gerçekten ilerledi.
Arkadaşlar gerçek.
İlerledi.
İlerledi.
Neyse dur, ben odama geçeceğim şimdi.
Kanka acil gel.
Ne oldu? Aa.
Benim bu balkon var ya, burada ağaç var ya.
Evet. Evet.
Bak şimdi.
<gasps> Oturalım. Ay. Kanka gel be. Aa, gece oluyor. Neyse ben hemen ben uyumaya gidiyorum.
Burada lamba da var. Ben de uyumaya gidiyorum.
Bir dakika.
Ben de uyumaya gidiyorum.
Peki bir durduralım şunu. Heh. Ben kendi şeyimi giyinip gidiyorum.
Arkadaşlar on yedi on oldu, değişti işte.
Evet. İyi geceler bana.
Arkadaşlar eğer bu videonun devam part ikisinin gelmesini istiyorsanız na, kaç kaç like gelsin söyleyeyim mi? Uzun videolarıma kaç like gelmedi hayatımda hiç söyleyeyim mi? beş. O yüzden beş like sonra part ikiyi yollayacağız. Bay bay.
Bay bay.